Herkese merhaba arkadaşlar. Resident Evil dördün beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son sevdiceğimle bizi kilisede sıkıştı, sıkıştırmışlardı. Yani çok zor bir durumdaydık anlayacağınız. Bakın nasıl da üzgün ve bana sarılmak istiyor. Ne yapacağız? Birbirimizi yapacağız canım benim.
Your father trusts me.
Babam bana güveniyor.
And I need you to trust me too.
Ben de babana güveniyorum.
And do exactly as I say.
İkimiz burada nasıl kaçacağız onu düşünüyorum arkadaşlar.
I'm gonna get you home safe.
Köylüler çok feci bir şekilde geliyor. Köylüler ekmek bulmuş gibi geliyor, hele bak hele. Sanki nani sili pişirmişler gibi geliyor. Osako kaçi karako etrafı arıyorlar. Kızım sakin ol. Derin derin nefes alma. Gel burada benim üstüme bas. Gel.
Get the ladder.
Bana basabilirsin istediğin kadar ömür boyu.
Okay.
Atla. Ulan var ya ne güzel oyun ya. At merdiveni ver bana çabuk, köylüler gelecek, hızlı ol kızım. Köylüler gelecek. Sağ ol canım. Tırmanalım. Ulan var ya. Ay sanki arkamdan biri bana tırmık atacak gibi hissediyorum. Neyse ki yanımda bu kız var da korkmuyorum arkadaşlar o kadar. Sakin ol tatlım. Tamamen sakin ol. Şunu ben bir kırayım. Tabanca mermisi, yapışkan mayın. Nasıl kullanılıyor lan o? Buradan çıkmamız lazım, gel. Önce bayanlar bence. Leon.
Amına koyayım.
No way.
Atla güzelim. Lan kilisenin içinde zombiler var bu diyor, ben atlayamam. Ben kendimi yuvarlarım o merdivenlerde. Atla. Olmadı ben seni tutarım.
Hey, trust me.
Ya arkadaş. Ne pimpirikli bir kız çıktın. Atla üzerime atla. Bana atla. Yarrağa bak. Hele bir tane zombi gelsin ben görürüm. Oh. Oh. <laughs> Ben böyle bir aşk filmi görmedim daha önce. Sen geldikten sonra oyun daha bir güzel oldu canım. İsterse Uzi çeksin güzelim. Onu patlatmak göt ister. Gel benle. Bu kız çok yavaş. Beni çok yavaşlatıyor. Kartal bir kızı buldum, tamam.
Roost, I've secured Baby Eagle.
Aynen.
Copy that. Is she okay?
Durumu iyi. Dayanık bir kucağıma gelişi var.
Well done, Condor One.
Görmün.
I'll dispatch a chopper.
Copy that.
Anlaşıldı, kızın güvenliğini sağlayacağım.
Hurry.
Tamam.
The weather is getting worse.
Hava kötüleşiyor ne amına koyayım.
Roost out.
Köy kötüleşiyor. Bana diyor hava kötüleşiyor. İniş noktasına gitmemiz lazım arkadaşlar. Canım gidiyoruz buradan. Lan kız beni izliyor. Ben bunu söker atarım bu dolabı lan. Ay! Tek başıma hem de kaldırırım. Çok güçlüyüm değil mi bebeğim? Korkma. Bana bakın lan. Aranızdan kim bir daha bu kıza yanlış yapar, bedelini canıyla öder, anladın mı? Ulan tuturak. Hay!
They're coming. Get behind me.
Sesini çıkarma köylü.
What is wrong with these people?
Bunlar insan değil. Bunlar zombiye. Koş koş koş. Lan çekil lan! Ya Allah Ashley beni izle. Çekilin önümden. Ta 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 ta. Ulan dört bir yanımızı kahpeler sarmıştı o gün. Hayır Ayşe'ye bırakın lan! Karışmayın kıza! Kızı bırak! Beni yak, kızı bırak! Lan beni yak, kızı bırak! Amına kodum. Lan beni, lan kızı bırak! Ay!
Leon!
Leon'u siktiler. Ne Leon?
Adam öldü amına koy.
Kızım sana bir şey olmasın. Yeminime Ayşe'ye bir şey olmasın. Ben kendim ifade etmişim. Ölürüm onun için. Ölürüm ölürüm. Onun için ben ölürüm ölürüm. Amına kodum. Gelme! Gelme! O baltayı anayın amına savuştururum şimdi sen. Hı? Ulan Ayşe sen de uzaklaş diyoruz, sen bana daha çok yakınlaşıyorsun. Ben sen arkamdayken odaklanamıyorum kızım. Bırak. Lan kızı bırak lan! Lan! Lan kızı kaçırma ananı sikerim. Lan! Lan Ayşe'yi kaçırmayın lan! Ayşe dikkatli ol, kaç kızım. Orospu çocuk kızı sırtlamış götürüyor, ben onu sana bırakır mıyım? Yanma! Ya yanmıyorum lan!
Twisty son of a bitch.
Kızı bırakır mıyım ben size? Güzelim kız var. Amını siktim, kokuşmuşu almış güzelim kızı götürüyor. Lan bu kız dalin kokuyor. Amına kodum sen saman kokuyorsun. Git lan. Sarmaşık kafa. Ashley uzaklaş. Ne mal adamsın ya. Ay nefes alamıyorum. Elinsi bu el bombası size ananıza amına girsin ha.
Give me a warning next time?
Tamam canım. Yeminime valla ben canımı veririm bunun için ha. Siz beni şaka ediyorsunuz da arkadaşlar. Çok ciddiyim. Bu kız benim hassas noktam. Oy senin yüz... Ulan bir insanın yüzünde hiç mi hata olmaz? Oy kurban oldum, yaklaş bana. Ben senden güç alıyorum yani. Sen zannetme ki ben bu kadar normalde şeyim. Tedirginim. Bak canım benim. Sen o adam seni sırtladı götürüyordu ya. Ben burada bir panik oldum. Ben de böyle cırtlak bir ses çıkmış olabilir. Lan kızı bırak lan! Lan! Benden soğuma, tamam mı? Ya çok tedirgin oluyorum amına koyayım. Yılda bir, bir kız bulmuşum, adam sırtladı var ya, az kaldı panik atak olayım orada. Pandik atak olacaktım. Öyle. Gene toplayalım, bir sürü bir şey verdiler. El bombası da dahil olmak üzere. Oo esnaf.
I have something I think you like.
Yengeyi beğendin mi? Bak bu senin yengen olur. Bakalım bunda bir şeyler satın alabilecek miyiz?
Well, I got
Arkadaşlar reisten kendime yeni bir tane tabanca aldım. Bakın bu. Güzel bir etkili bir tabancaymış ama çok sekiyormuş. Yine de zombilere tek atarız.
Spread out.
Biraz uzaklaş ama beni takip et yine de. Bak burası güvenli olmayabilir.
Hey, can we take a break?
Sorry, we need to keep moving.
Oğlum bu odaya ne olmuş amına koyayım? Bu odaya sis çökmüş lan. Sis bombası mı attınız kahpeler? Sprey bir tane daha bulduk. Güzel. Bu ne lan sonra? Ey, kafatasını siktim. Aynı her şey devam ediyor. Kız yanımda uzaklaş, her an bir canavar bize saldırabilir. Çok büyük bir canavar. Sandalye. Aman abi sen yapan mobilyacı sikmeyeyim şimdi ya. Kimse yok. Devam ki. Ama herhalde ki buradan birazdan bize mokoko yapmaya gelirler arkadaşlar. Pompalıyı elimize alalım. Ben bu kızı, benim bu kızı sağ salim kurtarmam lazım. Helikopter noktasına falan götürüyorum ben bunu. Bak nereydi? Şöyle bir haritayı açalım arkadaşlar. İniş noktası. Yani helikopterin olduğu bölgeye götüreceğim galiba.
Uf, bugün hava ne kadar pis ya.
Hunnigan was right about the weather.
Oy yağmura bak amına koyayım. Leon'un kafasına bak, parlıyor. Ulan amına koydum, bu yağmurdan meşaleyi söndür.
Stick close.
Siktir. Amına siktimin oğlu. Bir köylü gitti. Savaş başlıyor arkadaşlar. Vallahi da başlıyor. Gel kızım, buradan içeri girme. Gireceğiz, başka şansımız yok. Gel. Ulan kurban oldum, tırmanamıyor bile ya. Ben bu kızı götürmezsem içimde kalır ha. Aaaa! Amına koyayım ya. Bir ses geliyor da bu kadar yakın olduğunu tahmin edemedim. Kusura bakma karı. Sürün. Korkudu öldürdü beni yarram. Biraz uzak dursana, nedir kapı? Çekil. Para sonrasıymış. Götüne mi ateş edek amına koyayım? Ya öf kadın. Al lan tekme amına koyayım. Size ben burada giriş izni yok hadi. Vizesiz size giriş izni yok. Kalabalık yapmayın, bu kız savaş görmemiş bir kız. Komutanın kızı bu kız. Emir büyük yerden ha. Eğer ki bu kıza bir şey olursa alayınızı polisler siker lan. Aa! Lan bütün orduyu yakmayın buraya ha. Amına koyayım, aramızdaki samimiyete dayanarak yakarım burayı ya. Uf. Ya bu kız travma yaşayacak ya. Bu Barbie ile büyümüş bir kız amına koyayım. Bunun her istediğini zaman da almışlar. Şiddet midet görmemiş bu kız. Ama şimdi aşırı bir şiddete maruz kalıyor. Benim gibi alışkın değil ki amına koyayım. Leon sokaklarda büyümüş bir insan. Her boku yaşamış.
Ojemin rengine.
Bak ama kız pencerede atlayana kadar zaten insanı verem ediyor. Yani bununla çok zor. Çatıda mücadeleye hoş geldiniz. Ben bu kızı size yar etmem. Güm! Siktir git aşağı. O kadar kahramansınız, o kadar cesursunuz ya. <laughs> Amına. Gel buraya. Önümüzde bir tane çiftlik kaldı. Çiftlikten sonra düpdüz koşacağız. Bitecek bu şey. Biliyorum. Sakin ol. Derinden nefes al. O geniş kalçalarını düşün. Ben hep onu düşünüyorum. Öyle motive oluyorum. Hadi it. Hadi Leon. Normalde Leon arkadaşlar canavar görünce bir ahlardı, inlerdi. Şimdi maşallah ses çıkmıyor. İkinci zombi de bu olmuş. Ey testosteron, sen nelere kadirsin. Çok hızlı girdik. Yavaşlamayacağız. Biraz uzak dur tatlım benden.
Okay.
Çünkü bunları görmek istemezsin. Lan. Hemen icabına bakarım. Bir saniye dinlenmeden icabınıza bakarım. Çekil lan. İnek çık önümden inek. Bu inekler ölüyor mu acaba? Ay! Lan sikerim ineği, boğa var. Bu ölmüyor bu. İneği siktir et, bu ölmüyor. Ay! Aferin Dana, tam zamanda beni kurtardın. Lan bu orospu çocuğuna ne yedirmişler? Yemin ederim bana vursalar hiç dert etmem, kıza vuruyorlar ya. Kıza vuruyorlar, sanki benim ciğerime vuruyorlarmış gibi üzülüyorum ya.
O ineklerin amına koyayım. İnekler kızı mahvetti. Siktimin boğası seni. Hayır vurma bana. Ananı sikim senin. Aptal boğa. Ulan benim bana boğa çiftçisi de. Ulan kıza vurma, tamam bana vur, kıza vurma. Amını siktimin ineği seni. Amını siktimin ineği. Kıza vurma, bana vur.
You hurt?
Uh, no, I'm okay.
Nedir bizim bu çektiğimiz çile? Ne gariban adamlarız biz ya. Şuraya bir bakacağım kızım, geleceğim merak etme. Şurayı bir açalım. Bundan genellikle arkadaşlar değerli taşlar filan çıkıyor. Bakın antik pipo çıktı. Ne piposam? Pipo bizim buralarda yarrak demek. Çağ dışı dildo kısacası ya.
Çok rahat. Çok profesyonel.
İkimiz de bayağı yaralıyız arkadaşlar. Bu kız da ben de. Ama yolumuz çok az kaldı. Çiftliği de atlattık. Ne kaldı lan geriye? Vallahi da iniş noktası. Biraz da bu köprüyü geçelim. Gel canım benim gel. Yakın dur bana.
Okay.
Çok uzak duruyorsun. Ne oluyor? Uzaklaş canım, uzaklaş. Ha! Of be, sonunda yakışıklı bir arkadaş daha buldum. Çekil hadi koş. Koş önden önden. Sakın düşme ha. Zaten bu kız amına her yerde düşüyor. Oh be, ne kadar çok yoruldum lan. Eyvallah yakışıklı kardeş. İkinci bölümde ben bununla karşılaşmıştım. Bu da benim gibi yakışıklı ama bu kızı yedirmem.
You.
Hey,
Hey dinle. Önceki karşılanma...
Yeah, about that.
Bu bizi satıp kaçmıştı arkadaşlar.
hey, I see you found your missing senorita.
Hey bakıyorum da kayıp senoritayı bulmuşsun.
Senorita has a name and it's Ashley. You are?
Name's Luis.
Adım Louis. Sikerim Louis.
We all have names.
Bak şimdi bizi buradan götürüyorsun.
Now then,
Ömür boyu ben bu kızla evleniyorum bir adada.
who are you?
Ada hayatı yaşıyorum.
And what are you doing here?
Very good question.
Çok güzel sorular ama maalesef ki... Ya oğlum.
Hide, now.
In that case, here, help me.
Ne yapacağız şimdi?
Ashley, quick! Over here.
Üç kişi olduk arkadaşlar. Bu benim korkumu oldukça azalttı. Şimdi kız gidecek. Biz burada kalmayalım. Lütfen biz de gidelim ya. <laughs> Ya kız gitti. Biz iki erkek burada kaldık amına koyayım. Bari sen siktir olup gitseydin, kız burada kalsaydı.
It's game time.
Pekala oyun.
Leon!
Mermi alayım.
On me!
Tam tam mermileri alalım.
Against two of us.
İkimiz birlikte savunacağız buraya.
Oh, and let's not forget, this log is made up of monsters.
Dur dur dur, şuraya ben tahta koyayım. Şuraya ben bir tahtaları koyayım. Şunu kapat abi. Ee, kapat abi. Buradan gelemezler böylelikle. Bunlar gelene kadar ben mermileri toplamam lazım arkadaşlar. Lan çekil oradan orospu çocuğu. Ben burayı kule savunur gibi savunurum. Burada kız var çünkü. Püh, yakışıklı sen de benim gibi savun. Tutamıyorum. Mayday. Mayday tu. Lan içeri girmişler. Senin gibi yakışıklının amına koyayım ben. Herkesi kendim gibi zannettiğim için zaten kaybediyorum ben. Lan. Emmi oğlu nereye geldin? Bıyıklarını sikeyim. Neyse ki iki kişiyiz arkadaşlar. İkimiz de oldukça yakışıklıyız.
O düşürüyor, ben iş bitiriyorum. Kısaca anlaşmamız bu yönde. Al senin başına tekmek. Ulan böyle bir tekme yok. Ulan böyle heyecanlı sahneler yok. Ulan. Ulan! Amına siktim karısı. Aptal orospu evladı. Beni mi alacaksın? Ya dur dur. Ay! Ay! Pa palayı nasıl sallıyor? Yerde başka kimse kaldı mı? <laughs> Merdiven getirmiş, merdiven. Yukarı koş, merdiven getirmiş adam. Tamam tamam tamam, ben gidiyorum. Ulan bir bura kaldı ya. Şşt, aşağı geldiğin gibi gidersin. İt bunu. Orospunun çocukları bak hele bak. Bu teyze ne yapıyor burada ya? Lan bu kadar hızlı savaştığımı hiç hatırlamıyorum ha. Amanı siktim. Nasıl daha ne kadar seri olabilirim ulan? Üf. Çekil la. Şu merdiveni de dakika bir kim sikiyor bu merdiveni de sizi de ayrı sikerim şimdi. Bak. Amına kodum çocuğu seni. Ne, ne yapayım ki ben bunlardan kurtulmak? Bu yarrağım da biraz yardımcı olsa bana, biraz yardımcı olsa yeter. Ama çok fazla beni zorluyor lan. Ay arkadaşlar nefes alamıyorum. Amına kodum boğası yine geldi. Yeter ulan boğa. Sen boğaysan ben ise atım amına kodum. Atın yarra daha büyük. Ta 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 öldürmedim kimse kaldı mı? Ulan Uzi mermisi de ne kadar çabuk bitiyor. Bir anlık gazdır. Gerisi. Uuu. Bir dakika arkadaşlar. Ayağım ölüyorum. Çekil. Hemen şu ilacı basalım. Ta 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 ta. Al seni tekmek. Bu sana son tekme olsun ha. Hayır hayır, adam yorulmadı bile. Ama bir tane de bıçak. La bıçak battır la. Of of of. Batıramadık amına, böyle yeteneksiz oyuncu olur mu? Pompalıya acil geçiş. Hatta dur bir tane el bombası. Amına koy. Gım. Tamam bu geberdi. Başka ne kaka, bir tane daha el bomba. Ulan dört tane varmış bende. Al sana. Leon bu tar Leon senin kurban olsun sana amına. Ben daha ne diyeyim yani. Zaten çok sıkışmıştık ya, kaçmazsak olmazdı. Mutlaka bir şeyler yapmamız gerekiyordu zaten. Sen bir şey söyleyeyim mi? Bence o yakışıklı çocuk arkada kalsın. Evet. Evet, Leon'un zekice hareketleri sonucu arkadaşlar kurtuluyoruz. O neydi öyle ya? Elim ayağım boşaldı ya. Sana bir şey olacak diye çok korktum. <gasps> Bu arada bakıyorum bu sakın benim sevgilime asılmıyorsun ha.
Ashley.
Ne oldu? Kim yumruk attı ciğerlerine? Ya karı kan kusuyor ya.
Ashley, is this the first time you've
İlk kez mi böyle kanlı öksürüyorsun?
You want to start explaining?
Doktor musun lan? Bu öksürük kan şey yüzünden. Ne yüzünden lan?
Plaga.
Plaga nedir? Bilimsel konuşma amını siktim doktoru, bu kadının neyi var?
But you have the same thing you. The same thing
Diyor ki sizin içinizde de aynı şey var. Onları o hale getiren şeyden.
These what you're experiencing, these symptoms, they're only the beginning.
Aynı belirtileri gösteriyor ve deneyimliyorsunuz. Arkadaşlar o büyük adam bize bir şey enjekte etti ya.
I don't want to become like them.
Bizi de deli edecekler.
You are, well, it is possible to remove with a surgical procedure.
Diyor ki kızınki daha erken safhada cerrahi bir müdahaleyle vücuttan çıkarmak mümkün diyor.
And all you need is some know-how.
Bunu nasıl yapacağını bilen birini bulmanız gerek.
Oh yeah, the right equipment.
Wait, you too?
Endişe etmeyin, bir planım var. Ama bana güvenmeniz gerek.
But you're going to have to trust me.
Şinasi, bu senin son şansın. Bu bizden ayrıldı arkadaşlar diye size sonra haber veririm. Aletle maletle ben onu çıkarırım dedi, öyle şeyler yani bölüm sonu. Size bir özet geçeyim. O kızda da arkadaşlar hastalık nüksetmiş. Ama onu diyor senin içinden çıkaracağız cerrahi müdahaleyle. Cin çık cin çık cin çık tarzında değil yani. Evet. Bir bölümü daha bitirdik. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.